Duckt'ın kurucu ortaklarından ve C E O'luk görevini üstleniyorum. Benim bir otomotiv geçmişim var, yaklaşık on beş on altı yıllık. Ee, bizim C T O'muz Connected araçlar üzerine bir startup'ı daha vardır. Bir de bir üçüncü co-founder'ımız var. O da Mimar Sinan'ı birincilikle bitirmiş bir tasarımcı. Tanıştıktan bir yıl sonra yani bu üç kişi e, Duckt'ı beyaz bir sayfadan kurmaya başladık. MIKROMOBILTY araçları dediğimiz araçlar hafif, elektrikli ve kişisel kısa mesafe ulaşım problemini çözen araçlar. Hızla büyüyen özel bir endüstri olduğu için şehirlerimiz buna aynı hızda reaksiyon veremiyorlar. İkincisi de e, operatörler bu işe çok ciddi bir para harcıyorlar ve karlarının yüzde ellisini bunları şarj etmek üzerine kullanıyorlar. Aynı zamanda da bu iki saydığım etkiden dolayı son kullanıcının hayatında kötü etkiler oluyor. Scooterlar her yerde oluyorlar. Aslında asıl olmaları gereken yerlerde olmuyorlar. Yaya yürüyüş yollarında da sıkıntılar yaratıyorlar. Yani dolayısıyla aslında bu işe başlarken biz şarj istasyonu yapalım diye değil, bu problemleri çözelim diye başladık. Bizim için üç tane çok önemli kural vardı. Birincisi, şehirlerimizde yeni bir çöp oluşturmaktansa gerçekten işe yarayacak bir şey yapmamız lazım. Dolayısıyla yaklaşık sekiz dokuz ay önce bir uluslararası patent başvurusunda bulunduk. Şu anda ve gelecekte var olacak tüm mikromobilite araçlarının tek bir çözümde hem park, hem kilitlenme ve güvenlik, hem de şarj problemlerini çözebilecek bir teknolojiye sahip olduk. İkinci kuralımız bu işin çok basit olması gerektiğiydi. Scooter'ınızı istasyona ittiriyorsunuz ve bir saniye içerisinde biz bütün işlemleri hallediyoruz ve siz çoktan gitmiş oluyorsunuz. Cebinizden telefonu bile çıkartmış olmuyorsunuz. Üçüncü önemli olan da iş modeliydi. Hizmet olarak altyapı dediğimiz bir iş modeli geliştirdik. Şehirlerle ortak olarak çalışıyoruz. Altyapı çözümlerimizi şehirlerin uygun gördüğü yerlerde yerleştiriyoruz. O şehirlerde çalışan operatörler bizim adaptörlerimizi takarak altyapı çözümlerini kullanıyorlar. Kullandıkları kadar ödüyorlar. Dolayısıyla aslında belediyeler için hem bulundukları alanı düzenleme fırsatı yaratıyoruz, hem de yeni bir gelir kalemi oluşturmuş oluyoruz. Tech İstanbul organizasyonuna katıldık. Y G A'nın İ B B ile ortak düzenlediği bir organizasyon. Bu sayede aslında İstanbul Belediyesi kendi içerisinde doğan startuplara şehre fayda yaratacak çözümler için bir yol haritası çizdi. Y G A da bunu yürüttü. Bu süreçte de İspark'la birlikte Maltepe'de bir pilot proje uygulaması yaptık. Burada hem İspark'ın var olan bisikletlerini, hem elektrikli bisikletleri, hem de var olan scooterların hepsini birlikte şarj edebileceğimiz, şu anda Avrupa'da da tanımı oluşturulmaya çalışılan e-hub dediğimiz şeyin gerçeğini burada yaptık. Yani İstanbul'da doğdu. İ B B'nin desteğiyle de geldi burada Maltepe Parkı'nda şu anda pilot yapıyor. İ B B ile tanıştığımız süre içerisinde İ B B'nin vizyonunu da öğrenmiş olduk ve çok mutlu olduk. Hem teknoloji hem de yeniliği olan destekleri sayesinde normalde çok uzun sürecek süreçleri çok hızlı bir şekilde atladık. Bu bir sene içerisinde fikirden seri üretime geldik ve eminim ki bunun ilerisindeki süreçte de aynı şekilde ilerleyecek ve bir an önce İstanbul halkına faydalı bir çözüm İ B B sayesinde ulaşacak.